Adalet ve Kalkınma Partisi grup önerisi aleyhinde söz isteyen Muharrem İnce, Yalova Milletvekili.
Sayın Başkan, sayın milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. İşlem sıranız şöyle oldu. Önce adli kolluk yönetmeliğini değiştirdiniz. Danıştay iptal etti, itiraz ettiniz. İtirazınız da reddoldu. Savcıları değiştirdiniz. Haklarında soruşturma açtınız. 2000 polisin yerini değiştirdiniz. MASAK başkanını değiştirdiniz. BDDK'da bürokratları görevden aldınız. HSYK'da daireleri değiştirdiniz. Az önce de HSYK kararıyla 97 savcının yerini değiştirdiniz. Hakimler de var. Büyükelçilere talimat verdiniz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin politikalarını değil, AKP'nin haklarını savunmalarını istediniz. Savcıları tehdit ettiniz. Şimdi ben size bir soru sormak istiyorum. Herhalde sizin hepiniz ihale takipçisi değilsiniz. Herhalde siz hepiniz iş takibi yapmıyorsunuz. Herhalde eşine, şirketine, kayınçosuna, kayınpederine, eniştesine, bacanağına, yengesine, ailesini kurduğu vakfa hepiniz çıkar sağlamıyorsunuz. Bu mümkün değil. Peki böyleyse hepiniz siz bunun bir parçası değilseniz neden buna dur demiyorsunuz? Bu telaş niye? Nedir bu telaşınız yani? Tedirginsiniz. Korkuyorsunuz. Onu değiştireyim, bunu değiştireyim, oraya el atayım, anayasayı değiştireyim, yasaları değiştireyim, hakimleri, savcıları değiştireyim, MASAK'ı, BDDK'yı değiştireyim. Bakın değerli arkadaşlarım, hiç mi insaf yok, hiç mi vicdan yok, hiç mi hukuk bilgisi yok? Ya elimizde bugün Sayın Genel Başkanımızın okuduğu tutanak var. Eğer elinizde yoksa ben size vereyim. Yani bir tutanak tutmuş savcı. Diyor ki beni müsteşar aradı. Bunu diyor kapa, saatini veriyor. Önce diyor 19.38'de aradı. Şu numaralı telefondan aradı. Sonra diyor 22.31'de aynı şekilde müsteşar beni tekrar aradı. Tehdit etti diyor. Bana hitaben bu saatte git, Cumhuriyet Savcısını değiştir. Tüm kararları iptal et ve bu soruşturmayı durdur. Bunu yapmazsan sonuçlarına katlanırsın diyor.
Burası derebeylik mi? Faşist bir, o müsteşar buraya gelecek mi göreceğiz. Onu anlatacağız buna. Arkadaşlar bunları görmüyor musunuz sayın milletvekilleri? Bunlar utanmıyor musunuz ya? Benim partimden birisi böyle yapacak. Benim partimin iktidar olduğu dönemde bir müsteşar böyle yapacak. O partiye o hesabı sormazsam namerdim ben. Anamızdan milletvekili doğmadık ya. Anamızdan milletvekili doğmadık. Çeker gideriz ya. Bir daha listeye ister koyarlar ister koymazlar. Bir daha milletvekili olacağız diye bunlara ezilmeye, boynunu bükmeye, bunlar için ortak olmaya değer mi? Zaten %65'iniz değişecek. Ben 3 dönemdir buradayım. Her dönem baktığımda milletvekillerinin %65'i sen itiraz etsen de değişecek, etmesen de değişecek. Bari itiraz et, dik dur da tarih sayfalarında adını alsınlar. Anayasaya aykırılığı tartışmasız, çok açık. Siz de biliyorsunuz bunun anayasaya aykırı olduğunu. İç tüzük 138 38'i okuyun. Komisyon bu teklifin anayasaya uygun olup olmadığını tetkik eder, inceler, araştırır. Komisyon başkanı bir konuşmada diyor ki bu bir siyasal denetimdir diyor. Yargısal denetim değildir diyor. 38. madde varsa bu kanunun buraya, bu genel kurula gelmemesi gerekir. Her tarafı dizayn etmeye çalışıyorsunuz ama yazık ediyorsunuz. Kendinize de yazık ediyorsunuz, Türkiye'ye de yazık ediyorsunuz. Kurtulmanın yolu bu değil. Bakın size 6 ay önce başınıza bunlar gelecek dediğimizde inanmıyordunuz. Şurada 17 Aralık'tan beri bir telaş içerisindesiniz. Bu daha başlangıç, bunda bir şey yok. Daha neler göreceksiniz bak. Bu genel kurul nelere şahit olacak onu hep birlikte göreceğiz. Çoğunluk diktatörlüğü tam da bu işte. Yani başkan usul tartışması açıyor. Çoğunluğa anayasaya uygun olmayan, iç tüzüğe uygun olmayan iş ve işlemleri çoğunluk kararıyla burada geçiriyor. İşte diktatörlük tam da bu. Bir badem bıyıklarınız eksik. Bu kanun teklifi sadece Adalet Komisyonu'na sevk edilmedi. Plan Bütçe'ye de sevk edildi, Anayasa Komisyonu'na da sevk edildi. İç tüzüğün 26. maddesinin son fıkrasında muhalefet komisyonu toplantıya çağırdı. Komisyon raporu yazıldıktan ve basıldıktan sonra komisyon toplandı. Sayın Başkan, bu bir eylemli iç tüzük ihlalidir. Yasa komisyonda görüşülüyor. Karşı oy yazısı için 16 saat süre veriyorsunuz muhalefete. Olacak iş mi bu? Dalga mı geçiyorsunuz genel kurulla siz? Çete var diyorsunuz, paralel devlet var diyorsunuz, örgüt var diyorsunuz.
Siz beraber değil miydiniz? O zaman sizin yargılanmanız lazım. Çeteye, örgüte yardım ve yataklık suçundan yargılanmanız lazım sizin. Bu Recep Tayyip Erdoğan'a bir padişahlık yetkisidir. Hukuk devletini yok eden, örtülü faşizmi açık faşizm haline getiren bir yasadır bu. Referandumda karşı çıkmıştık, bugün de karşı çıkıyoruz biz. Siz o günlerde savunuyordunuz bunları. Çete var diyorsun, örgüt var diyorsun. Şikayet ettin mi? Var mı bir şikayetin? Yok, şikayetin falan yok. Peki çete var diyorsun, geçmişte ne istediler de vermedik demediniz mi? Çete ise, örgütse o zaman ne istedilerse verdik diyorsun. Niye verdin çeteye, örgüte bunları? Adama sormazlar mı bunu? 11 yıldır çeteleri çökerttik diyorsunuz. Meğer millete yalan söylüyormuşsunuz. Çetelerle iç içeymişsiniz, kucak kucaymışsınız. Ucu size dokununca bunlar aklınıza geldi. Hakimlik sınavında kamerayı kaldırırken aklınız neredeydi? Polis sınavlarında sorular çalınırken aklınız neredeydi? İstanbul'daki savcıyı Tekirdağ'a gönderdiğiniz zaman çete yok oluyor mu? Örgütten istifa mı ediyor? Örgütün kanalları Tekirdağ'a uzanmıyor mu? Ama sizin bugünlere geleceğiniz baştan belliymiş. 97'de Başbakan İstanbul Belediye Başkanı iken teftiş kurulu üyelerine kızar ve iktisat müfettişlerine bir defaya mahsus olmak üzere müfettişlik verir. TÜBİTAK başkan ve üyelerini bir defaya mahsus olmak üzere başbakan atar. TİP başkanını başbakan atar. Şimdi de tümünü görevden alıyorsunuz bunların. MİT müsteşarını korumak için özel kanun çıkarıyorsunuz. Tırları önceden biliyorsunuz siz demek ki. Yani siz MİT müsteşarına korumak için gece yarısı acil kanun çıkarırken aslında önlem de almışsınız. İleride tırlarla bir şeyler göndereceğiz. Bu tırları aratmayalım diye meğer siz önleminizi o gün almışsınız. Başbakan diyor ki MİT kanunu bilmiyorsun. Bence başbakan okuduğunu anlamıyor. Yargılama izni başka bir şey, savcının delilleri bulması başka bir şey. Yargılama izni, başbakan verir yargılama iznini ama savcı burada delil buluyor, delil. Başbakan çıkardığı kanunu bile bilmiyor. Biz sizi uyardık. Bu kantar bir gün sizi de tartar dedik. Ne zaman ki kantar sizi tartmaya başladı, aklınız başınıza geldi. Başbakan'a yayın durdurma yetkisi, padişahların yurt dışı elçisi gibi başbakana elçi atama, paralel dışişleri oluşturma yetkisi. Ya sizin adaletiniz bassın. Çanakkale'de 13 yaşındaki çocuk hükümet istifa diye yazdığı için onu mahkemeye veriyorsunuz. Kamu malına zarar vermekten. Utanmıyor musunuz?
13 yaşındaki çocuk kamu malına zarar vermekten yargılanıyor. Bakanların çocukları milyon dolarları amuduyla götürüyor. Sizden olmayan, sizi başbakanı yargılayanlar mezhepçi, darbeci, çeteci, ergenekoncu, paralel devletçi. Aklayanlar, başbakanı aklayanlar baş tacı. Sizin derdiniz Enver Salihoğlu, Fahri Kasırga, Hüseyin Karakullukçu, İsmail Rüştü Cirit gibi geçmişte başbakanı sorgulayan, denetleyen, davasına bakan, başbakanla ilgili karar verip daha sonra nerelere geldiğini hep birlikte gördüğümüz kişiler yaratmak. Benim valim, benim müsteşarım, benim genelkurmay başkanım, benim genel müdürüm, benim milletvekilim, başbakanın son yapmak istediği şey benim hakimim, benim savcımdır.
Teşekkür ediyorum.